Evet arkadaşlar, günaydın. Bu kez de Kavaklı'dayız. Erik budamada. Arkadaşlar erikleri görüyorsunuz. Erikler bayağı bildiğiniz kavak ağacı olmuş. 2 senedir budaması yapılmamış. Kendi bildiği şekilde yapmış. Uçlardan koparmış. Gitmiş vatandaş. Etekler metekler. Ağaç yani birbirine girmiş, görüyorsunuz. Nasip olursa bugün burayı budayıp teslim edeceğiz. Kavaklı mahallesindeyiz yani. Dereçine Kavaklı Mahalle. Erikler budanmadığından rüzgardan falan kırılmış. Yerlere yatmış yani. Yani bakımsız yani. Bugün yine 6 kişilik grupla Kavaklı'da budama yapacağız. Dün geldik, bir miktar budamasını yaptık. Yarıyı geçirdik. Görüyorsunuz yani bahçenin bakımsızlığını. Kırık budaklar, şeyler. İşte çekeceğim abi, çekeceğim. Bahçenin yani halini gör. Şu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de işçiliğimizi yaptığımız yere bakalım. Burası da budanan yerler arkadaşlar. Demek ki erikle bu eriğin aradaki farkı görebilirsiniz. İşçilik. Yani önemli olan yapılan işçilik arkadaşlar. Yani çıkan boş dallara bakın. Bu ağaç bu boş dalları besliyor arkadaşlar. Yani bak görüyorsunuz değil mi içeri? Bak ağacın şu anki halini görüyorsunuz. Tertemiz, pırıl pırıl. Bunlar böyle arkadaşlar. Bahçenin bunlar da budanmış hali. Ben tekrar Ramazan Güven arkadaşlar. Budama grubu olarak 6 kişi grubuz. Sürekli budamaya gidiyoruz yani. Boşluğumuz yok Allah'a şükür. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Ağacın hali bu. Budanmış hali de o. Erik ağacı değil sanki söğüt ağacı olmuş arkadaşlar.
Yakışıklı. Neredeyin lan? Kürek mi çekiyorsun?
Video çekiyor.
Ha? Nasıl?
Ben de kestim.
Grup geliyor arkadaşlar.